Merhabalar Başaklar ve yükselen Başaklar. Aralık ayına aile eviniz, özel hayatınız konularında yeni kararlarla giriyorsunuz. Evle ilgili değişim, taşınma, yer değişimleri, ev alma, ev satma konuları hayatınızda, gündeminizde olabilir. Ancak on beş Aralık'a kadar burada retro olduğunu unutmayın. Alım satım işleri, yer değişimi, taşınma konularını on beş Aralık sonrasına öteleyin. yedi Aralık Mars'ın retro hareketine başlamasıyla birlikte gerginlikleri daha çok içinizde yaşadığınız için biriktirmeyin. Ani çıkış, öfke patlamaları getirebilir. on beş Aralık Dolunay'ı sizin kariyerinizde, buralarda işle ilgili beklentileriniz artık netleşmeye başlayacaktır. Yılın son yeni ayı ile birlikte çocuklar ve ilişkiler konusunda yeni kararlar aldırır. Özel hayatınızı yapılandırdığınız yeni bir yıla giriyorsunuz.